Bir daha bir yapalım arkadaşlar. Evet söyle canım.
Hocam ben bunun cevabını bulamadım ya. Ben yapmasam olmaz.
Ya 3 ve 8'i neyle genişleteceksin?
Hocam ben neye genişleteceğimi bulamadım zaten.
Ya 3 ve 8'in ortak bir katını bulmaya çalış canım.
Kaça geniş?
Hani düşün bakalım bir. 3 ve 8'in ortak katı ne olabilir? Ortak katlar konusunu işlemiştik. Hani şey yapmıyor muyduk? Hani geçen seneden hatırla. Eğer neye genişleteceğini bilmiyorsan 3'ün altına 8, 8'in altına da 3 yaz. 4, 6. Neye genişleteceğini bilemiyorsan 4'ün altına 6, 6'nın altına da 4 yaz. Şimdi genişlet bakalım aşağıya doğru. Yani çarp.
Hocam. Bir dakika. Hocam genişlettiğimizde hocam 24 oluyor şeyi.
Dur, ne 24 oluyor? Ha, paydası 24 oluyor. Paydaya 24 yazdın. Üste ne yazdın?
Paydaya 24 yazdım. Hocam üstü de şey oluyor 8.
8 kere 1 8 artı parantez içinde tabii. 3 kere 1 3. 3 kere 8 24. Tamam. Artı bir parantez daha koydum. 6 kere 4 bu ne olacak şimdi bunların paydaları da?
Hocam bakıyorum hemen.
6 kere 4 4 kere 6.
Hocam paydaları 24.
Ana bak ne kadar şanslıyız. Hepsi 24 oldu. Bir daha payda işlemek zorunda kalmayacağım. 6 kere 1
Hocam 6.
4 kere 3
Hocam 16.
4 kere 3
Hocam
Sıla 6 oldun çarpma işlemi. 4 kere 3 3 kere 4
bir dakika. Hocam 12.
12. Beni kırıyorsun. 8 artı 3
11.
11 bölü 24 artı 6 artı 12
6 artı 12. 18 bölü 20.
18 bölü 24. 11 bölü 24 18 bölü 24'ü toplarsan ne eder?
Hocam bakıyorum hemen. 29 bölü 24.
29 bölü 24 bizim doğru cevabımız oldu. O da ne yapmış? Bir de tam sayılı yazmıştı. Gerek yok. Biz bileşik diye yazalım arkadaşlar. 29 bölü 24 istiyorsak tam sayıyı da çevirebiliriz arkadaşlar ama şu anlık gerek yok arkadaşlar. Cevabımız 29 bölü 24 olmuş oldu arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Bu soruyu anlamayan var mı arkadaşlar? Bu soruyu anlamayan var mı? Soruyorum tekrardan.
Hocam anlatabilir misiniz?
Anlatalım bir kere daha. Yani sen demek ki sonradan geldin ya da anlamadın. Bir kere daha anlatalım. Dediğim gibi arkadaşlar paydaları belirli bir sayıya genişletmemiz gerekiyor. Paydaları eşitlememiz gerekiyor. Paydaları eşitlemek için ne yapacağız arkadaşlar? 3'ü 8'de 8'de 3'le genişlettim burada 24 olması için. Eğer arkadaşlar paydayı neyle genişleteceğini bilmiyorsan, iki tane toplama işleminde sayılar varsa karşısındaki sayıyla, yani 3'ü 8'de 8'de 3'le genişlettim. 4'ü 6 ile 6'yı da 4'le genişlettim. Bir baktım 8 bölü 24, 3 bölü 24, 6 bölü 24, 12 bölü 24 oldu. Yani aslında ne oldu? Paydaların hepsi aslında aynı oldu. O zaman direkt toplayacağım. 8 3'te 11 bölü 24, 6 12'de 18 bölü 24, 11 bölü 24'te 18 bölü 24 toplarsak 29 bölü 24 bizim doğru cevabımız olmuş oldu arkadaşlar. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. 29 bölü 24'ü de aynı şekilde tam sayılı kesre de çevirebiliriz. Bunun için ne yapıyorduk? 29'u 24'e bölüyorduk arkadaşlar. 29'un içerisinde 24 bir kere var. 24'ü buraya yazdın. Çıkarttığında burası 5 çıktı. Yani ne oluyor arkadaşlar? 1 ortaya yazılıyor. Küçüğü yukarı, büyüğü de aşağı yazıldığında 1 tam 24 5 bölü 24 diye aslında bu cevap da çıkıyor arkadaşlar tam sayılı olarak. Bileşik istiyorsa 29 bölü 24, tam sayılı istiyorsa cevabı 1 tam 5 bölü 24. Ama ben iki cevabı da doğru olarak kabul ediyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı yok burada. Evet, bunu da böyle yaptıktan sonra ne göstermiş? Sayı doğrultusunda gösterilen işlemleri bulunuz demiş. Sayı doğrultusunda bir işlem yapıyoruz arkadaşlar artık. Sayı doğrultusunda bir işlem yaptırmaya çalışıyor bize. Bunları yaparken şu şekilde yapacağız. Hemen bir tanesini kısaca açıp gösterelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada kaç parçaya ayırmışız? Kaç parçaya ayırdığımıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pardon bir saniye. 0'dan 1'e doğru kaç parça ayırmışız? 1, 2, 3, 4, 5 parça ayırmışız arkadaşlar. Şimdi 5 parça ayırdığımızda hepsinde fark ediyorsanız bakın 0'dan 1'e 5 parça. 1'den 2'ye 1, 2, 3, 4, 5 parça. 2'den 3'e yine aynı şekilde 5 parça şeklinde oluyor arkadaşlar. Yani paydalarımız hep 5 parça olacak. Şimdi kaç tane adım gitmişiz arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bu noktayı alırken 6 bölü 5 diye alacağız. Bileşik kesir şeklinde yazarsak daha kolay buluruz arkadaşlar. 1 6 bölü 5 artı. Sonrasında kaç adım gitmişiz arkadaşlar? Bakın ona bakıyoruz. Teker teker adım adım bakarsak daha doğru yaparız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adım gitmişiz. Buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adım gitmişiz. Yani 6 bölü 5, 6 adım gittiğimiz için buraya Burada da arkadaşlar 7 adım gitmişiz. 7 bölü 5. Çünkü paydalarımız hep 5. Daha sonrasında arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 adım gitmiş oluyoruz toplamda. Yani 13 bölü 5 bizim toplama işlemimiz olarak gelecek arkadaşlar. Buna da bakalım bir. Kaç parça ayırmışız? 1, 2, 3 parça ayırmışız. Payda vardı 3 var yani arkadaşlar. Siliyorum şöyle bir. Burada kaç adım gitmişiz? 1, 2, 3, 4. 4 bölü 3. Artı yine paydasında 3 olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Hep üçer üçer ayırdığı için arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Yine 4 bölü 3. Artı. Buradan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Yine 4 bölü 3 arkadaşlar. 3 tane 4 bölü 3'ü toplayacağım. 4, 8, 12 bölü 3. Oradan da arkadaşlar ne gelecek bize? 4 tam olarak gelecek. 3 ile sadeleştirirsem arkadaşlar. 4 bölü 1. O da 4 tam diye geliyor arkadaşlar. Yani burada ne yapıyoruz aslında? İlk önce paydayı belirliyoruz. Sonrasında kaç adım ilerlediysek artı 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 yanına teker teker yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane daha bir soru bakalım. Bir tane daha bir soru bakalım. Var mı şurada güzel bir soru? Tamlı sormuş. Tamlıya gerek yok. Negatifli bir soru bakalım size arkadaşlar. Şimdi şu soruyu bir yapmaya çalışın bakalım arkadaşlar. Burada eksili bir soru var bakın. İlk önce kaç adım ileriye gittiğini bir bulun. Öncelikle tabii 0 ve 1 arasında paydayı bir bulun arkadaşlar. Bu bir çıkarma sorusu arkadaşlar. Paydayı bir bulmaya çalışın. Sonra kaç adım gittiğini bileşik kesirli olarak bulun arkadaşlar. Sonra geriye doğru kaç adım gitmişiz. Onu bulun ve işlemi yapın arkadaşlar. Aslında çok kolay. Öncelikle paydayı buluyorsun. Payda. Paydayı bul. Sonrasında adımları say. Haydi bakalım. Paydayı bul, adımları say. Paydayı bul, adımları say. Bekliyorum.
Hocam ben paydayı nasıl bulacağımı tam anlamı tam anlayamadım.
Bak tekrardan söylüyorum. Ne demiştik biz? Kaç tane ayırdık? Bak tekrardan açıyorum. Bak buraya. 0'dan 1'e kadar ne kadar ayırdım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 parça ayırdım değil mi? Bak görüyorsun. 1, 2, 3, 4, 5. 0'dan 1'e 5 parça. Yukarıdaki şu çizgilere bakma. 1'den 2'ye kaç parça? 1, 2, 3, 4, 5 parça. Yani hep 5 parça ayırmışım. Ayırdığım parça sayısı bizim neyimiz olacak? Paydamız olacak. Ayırdığımız parça sayısı bizim paydamız olacak arkadaşlar. Buna göre yapıyoruz zaten. Yine aynı şekilde bir bakmaya çalışalım şuna be. 0'dan 1'e doğru kaç parça ayırmışsın?
Bunu bulduktan sonra bakın sıfırdan şu noktaya kadar kaç adım gitmişiz? Bunu buluyorsunuz. Haydi bakalım. Bu yani sayı doğrusuna gösterme sorularını çok sevmiyorum ben. Ama yine de bir bakmaya çalışalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Sıfırdan 1'e kadar kaç parçaya ayırdığını bul. O paydan olacak. Daha sonrasında işlemi yap. Kadir Deniz yap bakalım bana bir bunu.
Hocam şimdi bu çıkartma sorusu olduğu için çıkartma birliklerine yapacağız hocam bunu. İlk öncelikle hocam ben 0 ile 1 arasındaki yani ben kısacası hocam paydayı buldum.
Kaç buldun?
Hocam şöyle hocam 1, 2, 3 ve 4 buldum hocam ben paydayı.
Yani paydalarımız aslında hep ne olacak? 4 olacak arkadaşlar. Hep 4 parça ayırdığımız için.
Yani 4.
0 ile 1 arasında 4 parça varmış. Paydayı 4 olarak aldım.
Hocam bir birinci çizgimizi, hocam birinci çizgimiz yani nerede bitiyorsa oraya kadar sileceğiz. Biz 4 demiştik hocam şuraya. Ben 4'ten kısacası devam ettim hocam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 oluyor hocam.
11 bölü 4 oluyor.
Hocam yani kısacası birincisi 11 bölü 4.
Eksi.
Eksi hocam. Buradan geri dönmemizi istiyor hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oluyor hocam. Yani burada 8 bölü 4 oluyor hocam.
11 bölü 4, 8 bölü 4'ten çıkarttık sonuç.
Yani 3 bölü 4 hocam.
Gerçekten de yeşile baktığınızda 1, 2, 3, 3 bölü 4'lük noktada olduğunu görüyorsunuz. Bakın yeşille kontrol amaçlı arkadaşlar. Yukarıdaki işlemi yapıp yeşilden de ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz arkadaşlar. Burası anlaşıldı mı? Anlamayan var mı arkadaşlar burayı? Tekrardan soruyorum. Bakın çok kolay aslında. Sadece ok bizi nereye götürüyor onu bulacaksınız. Ama öncesinde paydayı bulmanız önemli. Yani 0 ve 1 arasındaki değeri bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Beyto söyle bakalım nereye anlamadın?
Hocam mesela biz şimdi
Evet.
sıfırdan başlarken sıfırda sayıyor muyuz? Tamam hocam.
Nasıl anlamadım? Anlamadım. Bir daha sorar mısın? Dediğin cümleyi anlayamadım. Beytullah.
Hocam yani bak. Hocam sıfırdan başlıyoruz hocam. Sıfırı da sayıyor muyuz?
Hayır bak bak adım adım gidiyorsun bak görüyorsun değil mi? 1, 2, 3, 4. 4 adım zaten burası. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 adım. Görüyorsun değil mi?
Sonra geriye doğru sayıyorum bak. 1, 2.
Hocam dönerken sayıyorum.
Bak tekrar gösteriyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani aslında buradaki çizgileri saymıyorsun. Sen adım adım gidiyorsun. Bir adım, iki adım, üç adım diye sayıyorsun. Anladın? Adım adım sayıyoruz burada. Merve ne soracaksın canım? Sor bakalım.
Hocam ben şeyden yani paydayı bulurken 0 ile 1 arasındaki olan adımları nasıl buluyoruz hocam?
Tamam hocam.
Ya 0 ve 1 arasındaki adım sayısı da 1 ve 2 arasındaki adım sayısı da 2 ve 3 arasındaki adım sayısı da birbirine ne olacak? Eşit olacak zaten arkadaşlar. Bu şekilde düşünebilirsin. Zaten bak 1'den 2'ye kaç adım var? Bak 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Görüyorsun değil mi? Hepsi eşit. Sıkıntı yok yani. Tamam.
Teşekkür ederim.
O zaman hadi bakalım şunu da yapın. Buradan sonra bitirelim. Burayla alakalı olayı bitirelim arkadaşlar. Kim yapacak buraya? Haydi bakalım. Çok kolay. İlk önce 0 ve 1 arasındaki adım sayısından paydayı çıkart. Paydayı çıkart. Paydayı çıkarttıktan sonra çıkarma işlemini yap. Bakın geriye döndüğü için çıkartma işlemi. İleriye doğru adım adım gitse toplama işlemi olacaktı. Demek ki bu bir çıkartma işlemi. Paydayı bul. Sonra adımları sayarak işlemini yap. Haydi bakalım. Çok kolay. Haydi. Bekliyorum. Kim yapsın bakalım bunu? Kim yapsın? Murat yap bakalım. Ne yaptın bu soruyu?
Hocam benim kafam aslında hocam bu soru kolaymış. Ben yanlış ya.
Paydayı ne buldun peki?
Hocam ben 1 2'ni 1 olarak gördüğüm için 2'yi doğru saymışım da diğerlerini
Tamam, açıklama yapma bana. Paydayı ne buluruz burada? Hadi.
hocam payda 2.
Payda 2 değil mi? Paydanın 2 olduğu zaten belli. Sonrasında bak ilk oka doğru sayıyoruz. Say bakalım ilk oka doğru.
Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11'e kadar saydın. Sonra geri gidelim hadi bakalım.
Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7, 8. 8 bölü 2'den çıkardım. Geriye ne kaldı cevabımız o zaman? 3 bölü
Hocam 3 bölü 2.
2 kaldı. Kontrol edelim bir. 1, 2, 3 adım gitmişiz. Bakın yeşil her zaman sonucu verecek bize arkadaşlar. 3 adım gittiğimiz için 3 bölü 2 bizim cevabımız olmuş oldu arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Evet. Şöyle aşağıda modellenen işlemli sorular var arkadaşlar. Bir o modellenen işlemleri de benle beraber bakın arkadaşlar. Ben modelleme sorularını çok sevmiyorum ama yine de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Mantığı oturtmanız önemli bu yüzden. Bir dinle bakalım burayı. Modelli işlemli sorular aslında güzel sorulardır ama dediğim gibi ben o kadar çok beğenmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir soru yapmış arkadaşlar şimdi. Burada kaç tane var? Bir kutuları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 var arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Yani kutuları eş bölmüş ve 8 olarak bölmüş. O zaman bu paydası, dinle buraya.
Hocam payda hocam.
Aynen onlar paydaları. Paydası 8 olan bir işlem yapmış. Dur işlemi göstermeyeyim, yanlış oldu. Paydası 8 olan bir işlem yapmış. Yani paydası 8 olanla paydası 8 olanla bir işlem yapmış. Son içine paydası 8 olan bir sayı olmuş. Neden? Çünkü hepsi 8 parçaya ayrılmış. Bakın ne yaptığını şu anda bilmiyorum. Ama bak ne yaptığını görebiliyorum değil mi? Burada 4 tane parça varmış. Burada 3 tane parça varmış. Alt alta sanki birbirine eklemiş. Ha, eklemek ne o demek arkadaşlar? Toplama işlemi. O zaman bakıyorum birincide kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane var. 4 bölü 8. İkincide 1, 2, 3 tane var. Kaç tane oluyor? 3 bölü 8. Topladığında kaç tane oluyor? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bölü 8 etti. Gerçekten de 4 artı 3, 7 bölü 8. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın alt alta birbirine ne yapmış? Eklemiş arkadaşlar bakın karalı kutuları. Ekledikten sonra ne bulduk? 7 bölü 8 diye işlemimizin sonucunu bulmuş olduk. O zaman buna göre bana bir B'yi incelesenize bir. Bak tam benim işlediğim tarzda. B'yi de siz yapmaya çalışın bakalım. Ama belki B'de farklı bir işlem olabilir. Belki aynı işlem vardır. Bak bakalım bir. B'yi iyice bir incele. İlk önce paydayı bul. Paydayı bulduktan sonra ne yapacaksın? Hangi işlem tarzını yapmış? Bak bakalım.
Bekliyorum arkadaşlar. Evet, bayağı bir kişi parmak kaldırdı. Diğer arkadaşlarımdan da bekliyorum. Azra, Cansu, Furkan, şu alt taraftaki arkadaşlardan hiç ses çıkmıyor. Medine. Yani arkadaşlar hani yani yaptığım, anlattığım örnekte birebir aynı. Yani parmak kaldırmamanız için dersi ekstradan dinlememiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Buna göre de yorumumu yapacağım ben eğer bir not verilecekse. Ama tekrardan kaldıran arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Evet, kimi kaldıralım? Kimi kaldıralım? Baktım şöyle bir. Beyto, anlat bakalım bana ne anladım bu sorudan.
Hocam burada payda 10 tane 10 tane kare vermiş hocam.
Paydalarımız 10 olacakmış yani. Bir sayayım ben de. Bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. Evet, paydalarımız 10 tane. Yani 10 paydalık bir işlemle yapıyoruz. Eşittir 10 paydalık bir işlem çıkacak. Evet.
Hocam sonra ilk baştakinde hocam 9 tane verilmiş. Hocam diğerinde de 5 tane verilmiş. Sonra hocam oradaki çizgi geride olduğu için hocam burada bir çıkartma işlemi var hocam. Hocam sonra da bunun cevabı 4 bölü 10 çıkıyor hocam.
Aynen öyle. Yani ne yapmışız burada aslında bak. 9 tane kutudan 4-5 tane kutu çıkarmış. Geriye 4 tane kutu kalmış aslında arkadaşlar. Üst üste ekleseydi ne olacaktı? Zaten daha büyük bir kutu elde edecektik. Burada fark ettiyseniz daha küçük bir kutu elde ettik ilk baştaki durumdan. O zaman zaten biz ne diye görürüz bunu? Çıkarma işlemi olarak görürüz arkadaşlar. Evet, şimdi kesirlerde toplama ve çıkartma problemlerine geçtik arkadaşlar.
Ben bir şey söyleyecektim o şeyle alakalı.
Tabii ki canım, tabii ki sorabilirsin. Burada alakalı sorusu ya da anlamadığı bir yer varsa parmak kaldırsın direkt. Sor sen direkt Duygu.
Hocam ben şöyle yaptım. İlk başta o kutucukları saydım. 9 yani tam olarak 9 çıkmıştı. Sonra o 5 tane kutu olan yani dolu olan turuncu olan kutuları saydım 5. Sonra da altındakini 4 saydım. Altları 9, üstleri de 5 ile 4. Sonra da 1 bölü 9 yaptım.
Ama 1 bölü 9 diye bir şey yok ki canım. Bak paydalar her zaman buradaki böldüğün sayıya eşit olacaktı. Kesir konusunun ana etmeni. Mesela ben sana gelsem şöyle bir şey yapsam sen ne dersin? Hani bak 4'e böldüm. Bir tanesini boyadım. Sen bunu kesir olarak nasıl ifade edersin canım?
Kesir olarak 4 bölü 1 olur.
Yani 1 bölü 4 değil mi? 1 bölü 4.
Evet.
Birini boyadım. 4'ünü ne yaptım? Parçaya böldüm. Bak yine tekrardan söylüyorum. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? 10'unu parçaya bölmüşüm. 9'unu boyamışım. 9 bölü 10. 5'ini boyayıp 10 parçaya bölmüşüm. 5 bölü 10. 4'ünü boyayıp 10 parçaya bölmüşüm. 4 bölü 10 oluyor arkadaşlar. O zaman bizim cevabımız 9 bölü 10 eksi 5 bölü 10'dan 4 bölü 10 olacak arkadaşlar dedim. Evet. Diğer konuya geçecektik. Diğer konuya da bir sonraki ders geçeceğiz arkadaşlar. Diyeceklerim bu.